Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız M G Z S serisi. Bugünkü videomuzda aracımızın polen filtresi nerede, nasıl değişir ondan bahsedeceğiz. Öncelikle aracımızın sağ kapısını açıyoruz. Yeni polen filtremiz burada. Torpido kapağımızı açıyoruz. Şu telefonu tutar mısın bana? Torpido açtıktan sonra burada bir tane ayağımız var. Yaklaştır. Normal şartlarda bir tane karşı olur ama bunu daha önce sökmüşler, takmamışlar. İçindeki malzemeyi boşaltalım. Sonra şu ayağı şuraya hafiften yaklaştır. Kendine doğru kastırdıktan sonra şöyle, şöyle aşağı doğru açılacak. Karşıya göster. Polen filtremiz burada. Şöyle bırakacağız. Şöyle iki tane mandalı var. Yaklaştır. Şurada yanında basınca polen filtremiz ortaya çıkmış oluyor. Eski polen filtremiz burada. Getir.
Kanka sen kazalı araba mı bakıyordun lan?
Yeni polen filtremiz.
Al sana bir tane.
Aynı şekilde bunu yerleştiriyoruz. Kapağımızı nereye koyduk? Şunu arka kısmını buraya geçiriyoruz şuraya. Bastıktan sonra tırnağa geçer buraya zaten. Geçti. Bu kadar. Kaldırdıktan sonra az gene kastırıp kendi yerine geçiyor. Bizleri izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.